Arkadaşlarıyla halk otobüsüne binen Ayşegül isimli genç kız aniden rahatsızlandı. Seslerin geldiğini duyan şoför aracını yolun kenarına çekerken şeker komasına girdiği öğrenilen genç kıza ilk müdahaleyi arkadaşları yaptı. Daha sonra inisiyatif alan otobüsün şoförü yolcuları indirip güzergah dışına çıkarak genç kızı hastaneye götürdü. Sağlık görevlilerine teslim edilen yolcunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken otobüste yaşananlar araç içi güvenlik kamerasına yansıdı.
Siz de aradınız zaten akşam beni. Yani bu şekilde.
Gazetecilere konuşan otobüs şoförü Selim Şirin, yolcunun rahatsızlandığını görünce güvenli bir şekilde aracın yolun kenarına park ettiğini belirtti.
Karabük Safranbolu seferini yaptığım icrada olay üzerinde güzergahımda arabanın içinden sesler geldiğini duyup aracı müsait bir yere dörtlülerimi yakarak güvenli bir şekilde çektim. Aracın içerisinde bir bayan arkadaşın fenalaştığını öğrendik. Bu bayan arkadaşa müdahale etmek için aracın içini ilk önce boşalttık. Yani havalanması için. Arkadaşları da zaten bilinci kapalı olduğu için müdahale ediyorlardı. Yanında arkadaşları vardı. Bunlar müdahale ederken yani en yakın hastanenin olabileceğini veyahut da inisiyatif kullanıp kendim bırakabileceğimi ambulans çağırmadan düşünerek aracı güvenli bir şekilde dörtlülerimi yakarak hastayı en yakın Safranbolu Devlet Hastanesi'ne ulaştırmaya çalıştım. Ve ulaştırdık da. Şeker komasına girdiğini söyledi yanındaki arkadaşları. Önceden de olmuş. Yani bilgimiz bu şekilde. Zaten hastanenin önüne indirdiğimde bilinci yerine gelmişti. Yani kendinde teşekkür ederek arabadan arkadaşlarıyla beraber ayrıldılar. Bu kendi insanlık görevimiz. İlk önce can güvenliği, seferimi iptal edip inisiyatif kullanarak hastaneye yetiştirdik.